Hepinizden gelen kısa oyun metinlerini okudum çocuklar. İçlerinden biri gerçekten çok iyi. Yıl sonunda bunu oyun olarak sergileyelim istiyorum. Ne dersiniz?
Nasıl yani hocam? Herkes mi seyredecek? Veliler filan da.
Evet Melisa.
Hocam kimin oyunu olduğunu isterseniz yavaş yavaş açıklayın ya. Böyle hayal kuran arkadaşlar varsa dünyalarını böyle hemen yıkmayalım.
Bence zaman kaybetmeyelim Oğulcan. Gösterime hazırlanmak için kısıtlı vaktimiz var.
Yani siz bilirsiniz hocam yani. İsterseniz ismimi açıklayayım böyle arkadaşlar da rahat etsin yani.
Berk, senin yazdığın metin seçildi.
Kaliteli bir zevkiniz olduğunu biliyordum Filiz Hocam.
Özellikle iğneleyici üslubunu çok beğendim. Tebrik ederim. Elden ele dağıtalım arkadaşlar. Berk alışagelmiş sıradan masallar yerine içinde dram ve mizahı olan kendi masalını kurgulamış. Gerçekten çok etkileyiciydi. Eminim okuduğunuzda siz de çok beğeneceksiniz.
Doğal bir yetenek benimki hocam. Bir çeşit iğneleme ustasıyım diyebilirim. Güldürürken rahatlıkla üzebilirim de. İlham kaynaklarım sağ olsun.
Herkes metni bir okusun lütfen.
Madem geçen gece kazasız belasız atlatıldı, o zaman kaldığımız yerden devam.
Hocam siz bendeki böyle başrol ışığını gördüğünüz gibi hissediyordum ama ben.
Gördüm gördüm Oğulcan. İstersen önce tüm metni bir okuyalım.
Bugünün başrolü belli. Kimse boşuna rol çalmasın.
Hocam, madem benim oyunum seçildi, yönetmeni de ben olabilir miyim?
Olur tabii ki.
Süper. Oyunumda iki prenses var hocam. Kardeş bunlar. Biri Aybike. Güzel, akıllı ve cool bir prenses bu.
Sister'ım, ben bu çocuğu ne zaman döveceğim ya? Ha? Ne olur bana haber ver, tamam?
Bir diğer prensesimiz de Asiye hocam. Tatlı ama aşırı duygusal, saf bir kız bu. Düşman ülkenin yakışıklı prensine aşık.
Ee, yakışıklı prens ben oluyorum hocam.
Evet kanka, nereden bildin? Yakışıklı prens sensin. Sarayımızın büyücüsü. Kesinlikle harika olmalı. Kızının aşık olduğu prensi öldürmek isteyen kalpsiz kralımız da Tolga olsun hocam. Bence en çok ona yakışır bu rol. Bir de oyunumda iki tane kütüğüm, pardon, iki tane ağacımız var. Onlar için de tabii ki de Ömer ve Oğulcan'ı düşünüyorum.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.